Arkadaşlar herkese merhaba, ben Rezan Çakmak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Note 13 Pro Plus'ı Türkiye'de ilk olarak kutusundan çıkaracağız. Şu an çıkarmış olsam da bu çektiğim videonun öncesinde bir kutudan çıkarma videosu çektim. Biraz zamanınızı çalıp sonra kutu açılışı videosunu sizlerle paylaşacağım. Öncelikle arkadaşlar bu çekim ortamı için, amatör çekim ortamı için sizlerden özür dilerim. Odam şu an epey dağınık, bir çekim ortamı, bir stüdyo ortamı hazırlıyorum sizler için. Şu an videoyu çektiğim telefonda Note 12 Pro Plus. Bunun bir alt modeli. Yani bunu aslında birinci cihazım olarak kullanmıyordum ama mecbur kaldım biraz. Tabi isterseniz Note 12 Pro Plus ile Note 13 Pro Plus modellerini karşılaştırabilirim. Şimdi bizim kanalın klasiği tabi, yani bu incelemeyi büyük kanallardan bekliyor olabilirsiniz ama her zamanki gibi ben inceleyeceğim. Bu tarz yeni güncel telefonları en hızlı şekilde temin edip sizlerle incelemek, sizlerle paylaşmak istiyorum. Note serisinin benim için yeri özel. Note 8 videosuyla bu YouTube macerasına atılmıştım. Geçen izledim, biraz duygulandım. 4-5 yıl olmuş. En sonda korona döneminde Note 10 Pro modelini incelemiştim. Yine Türkiye'de ilk olarak bir gecede 15.000 falan izlenmişti. İnanılmaz bir ilgi var, inanılmaz bir izlenme var ama tabii yine çok iyi <laughs> yerlerde değiliz. 11.000 aboneye yaklaşmış durumdayız. 100.000 abone hedefine henüz fazlasıyla uzak olsam da sizin desteğinizle inşallah 100.000 abonelerde görebileceğiz. Bu video aracılığıyla kanalı bulduysanız, video hoşunuza giderse abone olursanız gerçekten sevinirim. Benim için fazlasıyla kıymetli. Kabul ediyorum, sektör çok güçlü, iddialı rakiplerimiz var ama neden olmasın. Farkındayım, kanalla ilgili epey uzattım. Hemen cihaza geçmek istiyorum sizi fazla bekletmeden. Cihazla ilgili de şunu söylemeliyim. Henüz oldukça yeni bir model. Henüz ben de bir gündür deneyimliyorum. Kutudan bugün açıp deneyimleme fırsatım oldu. Henüz bir şey söylemek için erken. Bu bir kutu açılım videosudur. İlerleyen günlerde detaylı bir inceleme videosu da gelecek. Yine bu videoları da kaçırmamak için abone olursanız hem sizin hem benim faydam olur. Şimdiden teşekkür ederim diyelim ve kutu açılımımıza geçelim. Evet, geldik kutumuza. Kutumuzun bir görüntüsüne göz atalım, bir göz gezdirelim. Burada bir Redmi logomuz, Pro Plus isimlendirmemiz ve Note 13 model ismimiz bulunuyor ön yüzeyde. Oldukça sade beyaz bir kutu. Yine burada model ismini görüyoruz. Burada herhangi bir şey yok. Şurayı göstereyim size. E-maillerin açık olması pek önemli değil. Zaten yurt dışı bir cihaz. Bizdeki model 12 GB RAM'e 256 GB da depolamaya sahip. Zaten birçok yazının Çince olduğunu görüyorsunuz. Çünkü cihaz global bir cihaz değil. Alt tarafta Hi-Res sertifikalarını ve Dolby Vision ve Atmos desteğinin olduğunu da görebiliyoruz. Onun dışında bu tarafta bizi ilgilendiren pek bir şey yok. Kutu zaten bahsettiğim üzere oldukça sade. Emektar meyve bıçağımızla kutumuzu açalım. Şöyle şuradan.
Evet, nihayet biraz ucundan koparabildim. Bu arada bıçağın ucu da yamulmuş. Ondan kesemiyor da olabilirim. Şimdi hemen şunu şöyle sökelim. Evet, kendisi düşmüyor. Bizim bir destek vermemiz gerekecek. Şundan da olabilir. Kutumuz biraz ezilmiş. Şöyle koyalım. Buradan muhtemelen kılıf falan çıkacaktır. Bu arada Redmi'nin logosu, şuna benzer bir anahtarlığım vardı. Şöyle <laughs> şuraya koymak istedim. Umarım güzel durmuştur. Bakalım kutudan neler çıkacak. Şöyle açsak daha iyi. Bu şeffaf kılıf değil. Merak ettim şimdi. Abi mükemmel. Yani kutudan <laughs> böyle bir kılıfın çıkması gerçekten mükemmel. Xiaomi'de böyle bir kılıf hiçbir zaman hatırlamıyorum. Yani kaçırmış da olabilirim ama genelde şeffaf kılıflar görürdük. Şimdi cihazın yurt dışı incelemelerini de hiç izlemediğim için biraz şaşırdım. Kutudan böyle bir kılıfla çıkması büyük sürpriz oldu ve kılıfın hissiyatı, softluğu da gerçekten yumuşaklığı gerçekten güzel. Bu birinci artı. Bunu gerçekten sevdim. Şimdi şunları hemen atalım. Zaten cihazımız karşılıyor bizi hemen. Ve en sevdiğim renk. Bunu şöyle gerçekten mükemmel bir tasarımı var. Yani şu an heyecanlandım. Hemen sim kartımı takıp bu modele geçmek istedim. Şunu hemen sökelim. Cihazın güzelliğini daha detaylı görmüş olun. 3 rengimiz var. Şurası pembemsi, böyle açık bir pembe diyebiliriz. Burada artık kum bej mi ne bilmiyorum. Burada da beyaz renk var. Üçlü bir renk ve gerçekten mükemmel duruyor. Ön tarafa geçelim. Epey parmak izi bırakmışız cihazda. Kavisli ekran da gayet güzel duruyor. Şöyle cihazımızı açalım. Umarım şarjı vardır. Evet. Bir tarafta cihazımız şöyle açılsın. Diğer taraftan kutu içeriğine bakalım diyecektim ama zaten artık en alt tabakaya ulaştık. Bir şarj aletimiz var. 120 wattlık ve 6 amperde bir kablomuzun olması gerekiyor. Cihazımız açıldı.
Şöyle gösterelim. İki ucu turuncu olan 120 Watt destekli 6 amper kablomuz. Keşke artık iki ucu da Type-C olsaymış. Bir ucu tip A, diğer ucu da tip C şeklinde bir kablo çıkıyor. Adaptörün de şöyle değerlerini gösterelim. Evet, 120 wattlık bir adaptör karşılıyor bizi. Adaptörümüzü de hemen kenara koyup cihazımıza geçelim. Hatta şunları da, bu kutu biraz deforme olduğu için tam kapanmıyor. Evet, geldik cihazımıza. MIUI 14 ile karşılıyor bizi. Şöyle hemen kurulumumuzu yapalım. Bu da bir sürpriz oldu. Cihazda Türkçe dil desteği yok. Yani aslında sürpriz değil. Bunu tahmin etmem gerekiyordu. Bu olayı kaçırmışım. Tabii bunu yazılımla Türkçe yapmak oldukça basittir diye düşünüyorum. İngilizceden devam edelim. Buralara atlayalım. SIM kart takmamızı istiyor. Burayı da geçiyoruz. Yeni cihaz olarak kuralım. Bu arada biz niye kılıf takmadık? Şöyle kılıfımızı takalım. Bakalım nasıl duracak. Valla efsane oldu. Yani bu cihaz Türkiye'ye gelirse gerçekten alınır. Tabii o zamanki fiyatına göre vesaire değerlendirmek lazım ama ilk izlenimi mükemmel. Yani cihazın tasarımına bayıldım diyebilirim. Bu da milli desenimiz zaten. Evet, şimdi parmak izimizi tarıyoruz. Biliyorsunuz bu modelde parmak izi tarayıcımız ekranın altında. Daha önceki modellerde yan taraftaydı. Açıkçası yan tarafta pek kullanışlı değil. Yani kılıf takıyorsunuz. Yan tarafa ulaşmak biraz zor olabiliyor. Ekran altında olması son derece mantıklı. Kullanım kolaylığı olarak da bence ekranda olması daha rahat bir kullanım sunuyor. Tamam diyelim. Evet, cihazımız hazır. Şöyle kavisle tanıştırayım sizi. Redmi'de artık kavis görmek, bu sınıfta kavis görmek gerçekten güzel. Şimdi bazılarınız şey diyebilir, işte flat düz ekranlar daha güzel ama kavisli ekranlar yani kullanıma çok bir avantajı oluyor mu bilmiyorum ama gerçekten estetik görünüyor. Yani elde tutuş hissiyatı güzel. Çerçeveler biraz daha ince olabilirmiş. Yani şu üst kısmı, alt kısmı, çeneyi biraz daha törpüleseler de olurmuş. Yani zaten yurt dışı fiyatı çok pahalı bir cihaz değil. Umarım ülkemize uygun fiyatlara gelir de herkes faydalanabilir. Alt tarafta ana hoparlörümüz, sim tepsimiz ve Type-C şarj yuvamız bulunuyor ve bir adet de mikrofonumuz bulunuyor şurada. Yan tarafta ses yükseltme, alçaltma tuşları ve güç butonumuz bulunuyor. Burada artık parmak izi tarayıcı yok. Kamera çıkıntıları da bu şekilde bu arada. Yani pek fazla değil, kabul edilebilir düzeyde.
Burada Redmi logomuz var. Bu arada cihazın şu deri hissiyatı oldukça güzel. En son 12S Ultra modelinde bu hissiyatı yaşamıştım. Ona benzer bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Burada da 200 megapiksellik OIS destekli bir kameramızın olduğu vurgulanmış. Hemen üst tarafında da 2 LED flash'ımız bulunuyor. Cihaz tasarım anlamında gerçekten mükemmel. Tabi cihaza puan vermek için biraz kullanmak, biraz deneyimlemek lazım. Üst tarafta stereo hoparlörümüze destek veren ikinci hoparlörümüz. Bunun dışında mikrofonlar ve kızılötesi sensörümüz bulunuyor. Buradan çıkalım, cihazın ayarlarına girelim şöyle. Cihazın 14 ile geldiğini söylemiştim. Güncellemeler falan olursa tabi onları da yapacağım. Bunun dışında ne gösterebilirim size? Kameraya şöyle girelim. Şöyle yalandan bir test yapalım. Tabii ben birkaç fotoğraf çekip sizlerle paylaşacağım ama şöyle bir örneği de sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, bu ortama göre böyle ayaküstü çekilen bir fotoğrafa göre bence çok güzel. Detaylı incelemede bol bol kameradan, videodan bahsedeceğiz. Zaten hali hazırda 12 Pro Plus deneyimliyorum. Onun da videosu elbette ki gelecek. Şöyle dinozorumuzu da çekelim. Hatta bir 200 megapiksellik modda deneyelim. Güzel. Bu ışık da gayet iyi. Tabi detaylı testlere gelecek. Videodaki FPS detaylarını merak ediyorum. 1080p'de 30, 60, 4K'da 30, 24, 30, 24, 60 yok. Ben buna biraz üzüldüm. Yani 4K'da 60 FPS neden kilitli? Bu biraz can sıkıcı. Acaba güncelleme ile falan gelir mi? Gelirse güzel olur. Xiaomi'nin diğer cihazlarında bu tür yükseltmeler görmüştük. Tabi bu durum işlemciyle de alakalı. Bazen markalar kısıtlıyor, bazen işlemciler bu FPS'i 4K'da desteklemiyor olabiliyor. Kamera arayüzünde biraz daha gezinelim. Fotoğraf, şöyle fotoğrafta neler var? Flash'ımız var, HDR'ımız var, zamanlayıcı, makro, dinamik shorts, AI kamera, voice shooter ve bunun benzeri birçok özellik bulunuyor. Buraları da geçelim. Portre modumuz, gece modumuz ve daha fazla kısmında da birçok mod bulunuyor. Profesyonel modda neler var? Oraya da girelim. Burada yine birçok profesyonel ayara erişebiliyorsunuz. Buradan da çıkalım ve videomuzu bitirelim. Bildiğiniz üzere bir kutu açılımı videosuydu. Umarım faydalı olmuştur. Kanal takipte kalmayı unutmayın. Cihazla ilgili birçok video gelecek. Oyun testleri, pil testleri, işte ses performans testi gibi birçok testimiz gelecek. Sizden tek isteğim abone olup bu videoları kaçırmamanız. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.